Merhaba, Team CoDE ile Kafa Ütülemenin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde IoT ile alakalı hazırlamış olduğum sunumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sunumu hem podcast olarak hem de videolu olarak izleyebileceksiniz. Başlangıç sorumuz olarak tabii ki IoT'nin ne olduğuyla başlayabiliriz. IoT, benzersiz bir şekilde adreslenebilir nesnelerin kendi aralarında oluşturduğu dünya çapında yaygın bir ağ ve bu ağdaki nesnelerin belli bir protokol ile birbiriyle iletişim içinde olmaları olarak tanımlanabilir. Tabii bu çok geniş anlamlı bir tanımlama ama IoT de zaten konu başlığı olarak gerçekten çok büyük bir konu. Bu sunumda da ben IoT'nin ne kadar büyük olduğunu biraz size hissettirmeye çalışacağım. IoT dediğimiz şey günümüzde çok kullanılan araçlardan bir tanesi haline gelmeye başladı. Buradaki bazı detaylara, bazı sayısal değerlere bakmak istediğimizde işte 2022 yılı başında yaklaşık 50 milyar cihaz, 2003 yılının başındaki kişi başına IoT cihazı olarak 0.08 cihaz düşerken 2022 yılının başında bu değerin 6.48 olarak olacağı tahmin ediliyor. 2022 yılında 20 tane sıradan ev cihazının üreteceği veri miktarı 2008 yılında üretilen dünyadaki tüm internet trafiğinden çok daha fazla olacağı söyleniyor. Yani veri olarak, araç olarak, cihaz olarak ve bunların birbiriyle haberleşmesi için gerekli olan network altyapısı olarak gerçekten çok büyük bir dünyadan bahsediyoruz. Bu dünyanın içerisindeki bütün cihazlar birbirleriyle veya ihtiyaç halinde tabii birbirleriyle haberleşebiliyorlar. Bazıları sadece sunucularıyla haberleşirken bazıları birbirleriyle haberleşerek kendilerini üzerindeki bilgiyi farklı ortamlara aktarabiliyorlar. Şimdi burada IoT'ye tepeden bir bakış attığımızda şu çıkıyor karşımıza. Gerçekten büyük bir veri ve bu büyük veriyi oluşturan sensörler ve sensörlerin bilgiyi bir yere aktarması sonucu bunların cloud ortamlarında veya büyük data storage'larda saklanmasından bahsedebiliriz. Çok farklı detaylara ulaşabiliriz. Burada çok fazla detaylara girebiliriz. Mesela IoT'nin yapısına baktığımızda karşımıza en basit anlamıyla bir ağaç çıkabilir. Bu ağacın yaprakları, dalları ve gövdesi olabiliyor. Bu ağaç gövdesinden ve dallarından her birini farklı bir şeye benzetebiliriz. Mesela yaprakları sensörlere benzetebiliriz. Sensörler bizim için ortamdaki bilgileri alan ve onları dallar vasıtasıyla ana merkezlerine ulaştıran araçlar. Bunlar direktman kendileri de ana merkeze ulaşabilecekleri gibi geçici bazı istasyonlarda bilgiler toplanıp onlar sayesinde ana merkeze de ulaştırılabilir. Sonuçta elimizde bir sürü sensörün olduğunu görüyoruz. Yani çok basit anlamda ısı ve nem ölçüm sensörlerinden toprak nemini ölçen sensörlere kadar, hava durumunu tahmin etmek için kullanılan sensörlere kadar, havanın içindeki karbon monoksit gibi zehirleyici gazları takip eden sensörlere kadar, kamera sensörlerine kadar birçok farklı sensörün olduğunu biliyoruz. Bu sensörlerden gelen bilgiler de küçük cihazlar sayesinde veya PC olmayan PC'den daha küçük cihazlar sayesinde çok rahatlıkla alınıp işlenip ilgili yere, yani bu bir cloud ortamı olabilir veya belki bir edge cihazına, bir kenar veya uç cihazına gönderilip o cihazda işlendikten sonra ana merkeze iletilebilir durumda olabiliyor. Burada çok önemli bazı detaylar var. Çünkü cihazlar önemli ve çok fazla sayıda, yani sensörler çok fazla sayıda. Bir cihazın üzerinde birden fazla sensör olabileceği gibi tek sensör içeren cihazlar da olabilir. O yüzden burası dediğim gibi sayı olarak gerçekten çok büyük rakamlara ulaşabiliyor. Buradaki dertlerimizden bir tanesi de şu. Mesela bir cihaz oluşturdunuz ve bu cihaz ortamdaki hava sıcaklığını ve rutubetini ölçüyor diyelim. Bir gün geldi bir baktınız ki uygulamanızda bir hata varmış cihazın üzerine koyduğunuz uygulamada. Şimdi bu cihazdan bir tane yaptıysanız problem değil. Alırsınız cihazı, takar, bağlarsınız bilgisayara, yeni uygulamanızı kurup onun üzerinden çalışmaya devam edersiniz. Ama eğer o cihazdan 1000 tane ürettiyseniz o zaman burada başka bir sorun daha karşımıza çıkıyor. Bu da bizim o cihazın güncellemesini nasıl yapacağımız sorusu.
Bu da önemli problemlerimizden bir tanesi çünkü uç noktadaki yaprakları oluşturan sensörler ve bu sensörlerin bağlı olduğu cihazlar gerçekten çok büyük rakamlara ulaşabiliyor. İhtiyaca göre ve yere göre tabii ki bu çok büyük rakamlara ulaşabiliyor. Böyle bir durumda da bizim bu sistemi nasıl güncelleyeceğimizi de iyi düşünmemiz lazım. Yani sadece cihazdan veri alacakmış gibi düşünmememiz gerekiyor. Belli durumlarda da cihaza komut gönderebilmemiz gerekiyor. Bunun için de altyapımızı düzgün kurmamız gerekmekte. Büyük cloud firmaları Azure gibi, Amazon AWS gibi veya Google gibi firmalar bu konuda müşterilerine çok farklı çözümler sunup uzaktan, yani OTA dediğimiz şekilde internetten veya network üzerinden cihazın üzerine program kurmanızı veya cihazı güncellemenizi sağlayan işlemler yapmanızı sağlayabiliyorlar. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi yaprakları bunlar oluşturuyor. Yapraklardan başka bir hemen yaprakların birleştiği yerde şöyle bir cihaz daha olabiliyor. Eğer çok fazla sayıda yaprağınız varsa bu yapraklardan gelen bilgileri ana merkeze tek tek iletmek çok anlamlı olmayabiliyor. O yüzden belli noktalarda uç sunucular, uç servisler ayağa kaldırılabiliyor. Mesela ne olabilir? Bir Raspberry Pi'niz olabilir. Ortamdaki ESP32 veya farklı ESP modüllerinden gelen bilgileri bu Raspberry Pi toplayıp bir summary, bir özet ortaya çıkartıp veya hiç özet de olmasına gerek yok. Tek tek göndermek yerine bilgiyi topluca gönderebileceği bir senaryo ortaya çıkartabilir. Böylelikle az önce söylediğim gibi yaprakları oluşturan o sensörlerin fazlalığının yükünü ana merkeze çok daha az bir şekilde etkilettirmek mümkün olmakta. Kaydığımızda dallara geliyoruz. Dallar da bizim ana merkezle veya sunucularımızla bu sensörlerimizin veya sensörlerin bağlı olduğu cihazların konuştuğu protokoller olabilir. Normalde cihazlar internet kullanarak veya Wi-Fi kullanarak çok rahatlıkla internet üzerinden bilgilerini aktarabilirler. Ama öyle yerler var ki sizin bu internete erişiminiz çok mümkün değil. Mesela biliyorsunuz bu termik santral gibi veya hidroelektrik santrali gibi santraller çoğunlukla dağlık veya normal yerleşim alanlarına uzak yerlere yapılıyor. Veya tarlalar yerleşim alanlarına uzak yerdeler. O yüzden buralarda interneti bulmak, işte ADSL çekmek oraya çok zor. O yüzden ne yapabiliriz? Daha farklı network araçlarından faydalanmamız gerekiyor. Özellikle bizim sensörlerimizin oluşturduğu bilgilerin çok az olması, bu sensörlerden gönderilecek bilginin de çok daha farklı teknolojilerle iletilebilmesini sağlıyor. Yani bir Wi-Fi teknolojisiyle 1 kilometreye bile veri göndermeniz çok zor. Ama LoRa dediğimiz farklı bir yine Wi-Fi gibi kablosuz bağlantı, LoRa bağlantısı üzerinden yapılan haberleşmelerde 40 kilometrelere varan uzaklıklara LoRa'nın sinyalleri eriştirilebiliyor. Tabi burada şunu düşünmemek lazım. 40 kilometre diyorum ama hani 20 kilometre olsun, yarısı olsun. Bu 20 kilometreye giden yerde siz şu an interneti kullandığınız gibi internetten bilgi gönderip alabileceğinizi düşünmeyin. Çünkü LoRa sistemi maalesef çok uzun mesafeli olmasına rağmen çok fazla veri taşıyamıyor. Yani sadece sensörün ürettiği veriyi aktarabilmesine yetecek kadar veri taşıyabiliyor. O yüzden de bu network sistemlerine özel bir dikkat etmek lazım. Hani az önce söylediğim o uç sistemler var diye bunun için bile kullanılabilir. Yani tarlayı düşünün. Tarla çok büyük bir tarlanız varsa o tarlanın içerisindeki sensörlerin işte tarlanın internet alabilecek işte telefon sistemi olabilir, cep telefonu sistemi sayesinde internet alabilecek bir yerine siz bir LoRa alıcısıyla tarladaki veriyi burada toplasanız ve o LoRa'dan gelen, LoRa üzerinden gelen bilgileri de bir PC veya Raspberry Pi gibi bir araçla toplayıp, yorumlayıp veya hiç yorumlamadan olan bilgileri toplayıp 3G üzerinden, 4G üzerinden veya ADSL gibi sistemler üzerinden ana merkeze, cloud'a göndermeniz mümkün olabilir. Bu sayede veriyi ortamdan LoRa üzerinden çok daha az enerji tüketerek ve çok daha uzun mesafelerde veri transferi yapmayı sağlayarak çok rahatlıkla toplayabilirsiniz. Sonra da bu bilgileri yine 4G veya işte cep telefonu sistemleri üzerinden, uydu sistemleri üzerinden veya ADSL gibi karasal sistemler üzerinden istediğiniz yere aktarma şansınız olabilir. Burada protokoller çok önemli. İhtiyaca göre bu protokolleri belirlemek gerekiyor. Tabii burada ihtiyacın yanında olabilirlikler de çok önemli. Yani işte az önce tarladan bahsettim ya, tarlaya giden bir ADSL hattı yoksa o zaman cep telefonu sistemine biraz mahkum kalıyor gibisiniz. Hani belki şeyden sonra SpaceX'in bu uydularından sonra belki burası biraz daha değişebilir. Öbür tarafta da gövdeyi oluşturan cloud sistemleri veya sizin geliştirdiğiniz, sizin data center'larınızda duran uygulama ortamları yer alıyor. Bunlar database olarak kullanılabilir. NoSQL'lerden tutun da RDMS ilişkisel veri tabanlarına kadar birçok farklı veri tabanı veya büyük veriyi işleyebilecek Hadoop gibi bir sürü farklı veri ortamında bunları barındırabiliriz. Tabii bunlardan veri madenciliği ile analiz yapıp çıkan veriler üzerinden de uygulamamızı veya planlarımızı yönetebileceğimiz, planlarımızı oluşturabileceğimiz verileri analiz eden sistemlerinde olması gerekiyor. Bunların hepsi de gövdemizi oluşturmakta. Gelelim kullanım alanlarına. Kullanım alanları çok fazla. Bu çok rahatlıkla hani zaten evlerimizde artık çok kullanıyoruz. İşte akıllı saatler, akıllı aç kapa anahtarlar gibi, akıllı fişler, prizler gibi bir sürü farklı araçta bunu kullanabiliyoruz ki ev eşyalarımız da artık akıllanmaya başladı. Onlara da internet üzerinden komutlar verebilir hale geldik. Evin dışına çıktığımızda şehirlerimiz akıllandı. Şehirlerimizdeki yol takip sistemleri, toplu taşıma takip sistemleri gibi bir sürü farklı takip sistemiyle trafiğimizi, otobüsümüzün, metromuzun geliş gidiş zamanını çok rahatlıkla artık takip edebiliyoruz. Bunların hepsi bir IoT cihazı. Hatta otobüs duraklarında yer alan ekranlardan da çok rahatlıkla otobüslerimizin ne zaman gelip gideceğini takip edebiliyoruz. Sağlık sisteminde, diğer farklı senaryolarda işte arabaların takip edilmesi, özellikle filo araçlarının takip edilmesi gibi senaryolarda enerji sistemlerinde birçok yerde IoT cihazının varlığını görmekteyiz. Bunun şeylerinden birine, kullanım alanlarından bazılarına biraz daha detaylı bakacak olursak, mesela IoT sağlık uygulamaları. Eğer bir akıllı saat kullanıyorsanız siz de zaten IoT bir cihazı üzerinizde taşıyorsunuz demektir. Çünkü bu akıllı saatler sizin kalp atış ritminizi, uyku durumunuzu, ve yürüyüşünüzü gibi bir sürü farklı sensörden gelen bilgiyi alıp bunları ana cloud ortamlarına gönderiyorlar ve bu cloud ortamlarında da bunlar store ediliyor. Biz de ihtiyacımız olduğu zaman oradan bakıp sağlık durumumuzu veya hayatımızı nasıl idame ettirdiğimizi görebiliyoruz. Bu en basit, en çok kullanılan uygulamalardan bir tanesi. Başka uygulamalarda özellikle önemli rahatsızlığı olan kişilerin takibi açısından baktığınızda yine önemli bir özellik ortaya çıkıyor veya önemli bir kullanım alanı ortaya çıkıyor. Çünkü herhangi bir şekilde hastalığın yakından takip edilmesi gerektiği durumlarda özel IoT cihazları sayesinde hastanın durumu sürekli takip edilebiliyor ve acil bir durumda da ilgili yerlere uyarı gönderilmesi sağlanabiliyor. Tabii burada şeyden bahsetmiyorum, yani hastanelerdeki IoT sistemlerinden bahsetmiyorum. Onlar da kendi arasında çok daha fazla bir kullanım alanına sahip. Özellikle teknoloji geliştikçe, hastanelerimizde bunları kullandıkça daha da çok gelişeceği kesin. Bir başka kullanım alanı tarım sahası. Türkiye'deki kullanımının ne kadar olduğunu bilmiyorum ama yurt dışında çok daha fazla kullanıldığını görüyoruz bu sistemlerin. Özellikle tarlaların, bahçelerin ihtiyacına göre gübrelenmesini, ihtiyacına göre sulanmasını sağlamak bizim verimliliğimizi ve o tarladan aldığımız mahsulün kalitesini arttırabilmekte. İhtiyacı yoksa boşu boşuna boşu boşuna gübreleme yapmak iyi değil biliyorsunuz ve benzer şekillerde de tarlanın durumunu takip etmemiz gerekebilir. Burada önemli noktalardan bir tanesi şu olabilir. Mesela sulama dediğimiz şey önemli çünkü suyu gerçekten zor buluyoruz artık. Şöyle bir şey olabilir. Ben hava durumunu takip edip, daha doğrusu IoT sistemi hava durumunu takip edip eğer yağmur yağacaksa sulamayı erteleme kararını verebilecek şekilde geliştirilirse o zaman IoT sistemi tarlanın ihtiyacını belirledikten sonra ortamın da koşullarını inceleyerek bu koşullara göre sisteme ihtiyacı olanı vermesi mümkün olabiliyor. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Bir de son dönemlerde topraksız tarım olarak ifade edilen bir teknoloji daha var biliyorsunuz. Hiç toprak olmadan sebze, meyve üretebilmek mümkün. Tabii hepsini üretemiyorlar ama marul gibi bazı çok kullanılan ürünleri üretebildiklerini görmüştüm. Geçenlerde YouTube kanallarından Flu TV'nin Ay'daki Adam serisine katılan bir topraksız tarım üreten bir kişi çok detaylı şekilde bunu anlatmıştı. İsterseniz bunu da Flu TV'den izleyebilirsiniz o bölümü merak ediyorsanız. Mesela orada da sürekli olarak ortam sıcaklığı, ortamın içerisindeki nem ve bitkilerin sulandığı veya işte yetiştirildiği yerdeki malzemenin ne kadar olup olmadığı sürekli takip edilmek zorunda ki bitkiye ihtiyacından fazla besin veya gübre veya işte ne veriliyorsa onların ihtiyacından fazla verilmesinin önlenmesi gerekiyor. O yüzden de IoT sisteminden bu noktalarda gerçekten çok fazla faydalanılıyor. Yani tarım uygulamalarında da IoT'yi çok fazla bir şekilde kullanıldığını görmekteyiz. Bir başka enerji uygulamaları bu yıllardır var. Çünkü enerji sektöründe üretim noktasından tüketim noktasına kadar birçok noktada tahminleme yöntemiyle gitmek zorundayız. Şöyle ki işte ben yarın üretilecek enerjiyi bir miktarını tahmin etmem lazım. Bir miktarını da anlık olarak çalıştırmam veya üretmem lazım. Çünkü enerji tutulabilen, depolanan bile bir şey değil biliyorsunuz. Özellikle elektrik enerjisi. O yüzden de üretilen enerjiyi kullanamıyorsanız bunu toprağa vererek yok ediyorsunuz maalesef. O yüzden de burada verimliliği arttırmak adına sürekli bir şey sistemleri, tahmin sistemleri kullanılıyor. Mesela YEKDEM denen yenilenebilir enerji kaynaklarının ne kadar yarın için ne kadar üretim yapacağının tahmini önemli bir tahmin. Çünkü onun haricindeki kalan sistemi diğer santraller kapatıyor diyebiliriz. O noktada da o diğer santrallerin ne kadar çalışacağı, çalışıp çalışmayacağı gibi parametreler önemli bir değer bizim için oluşturuyor. O yüzden de bu noktada birçok farklı noktada metrikler alınıyor ve ölçümler alınıyor. İşte üretilen yerde ölçümler alınıyor. Hava durumu çok önemli çünkü mesela rüzgar gülü gibi sistemler rüzgarın durumuna bağlı olarak çalıştığı için hava durumu tahminleri de burada devreye giriyor gibi farklı farklı bir sürü sensörden gelen bilgi inceleniyor, analiz ediliyor ve bir sonraki gün ne kadar ihtiyaç olacağı, ne kadar enerji üretileceği gibi farklı farklı tahminler yapılmaya çalışılıyor. O yüzden de ta uç noktalara kadar, santrallere kadar veya evlerin girişindeki elektrik sayaçlarına kadar birçok farklı IoT cihazından bahsedebiliyoruz. İş dünyasında da bir sürü kullanımı var. Bunlardan bir tanesi örnek olarak vermek gerekirse bizim Doğuş İnşaat tarafından kullanılıyor. Doğuş İnşaat'ın bu metro yapım çalışmasındaki işçilerin güvenliğini sağlayabilmek için işçiler üzerlerinde bir tane cihaz taşıyorlar. Bu cihazla işçinin o anda nerede olduğuyla alakalı bilgiler alınabiliyor. Mesela işçi girmemesi gereken bir yere girdiğinde uyarılabiliyor ve oradan çıkması sağlanabiliyor veya bir kaza anında, mesela bir yüksekten düşme gibi bir kaza anında bu sensör içeren cihaz hemen ilgili birimlere bilgi verip çok hızlı bir şekilde işçinin yardımına koşabiliyor. Bu tür şeylerle iş ortamında da çok rahatlıkla IoT sistemlerini kullanabiliyoruz. Bir başka nokta akıllı şehirler. Az önce örneğini vermiştim. Otobüs sistemleri, toplu taşıma sistemleri üzerlerindeki IoT cihazları sayesinde durum bilgilerini sürekli merkeze iletmekteler. Ve bu merkezler de bu bilgiyi farklı noktalara yayarak bu bilgiler üzerinden çok rahatlıkla sistemin daha iyi çalışmasını, daha verimli çalışmasını sağlayabiliyorlar. Mesela işte bir İstanbul'da yaşıyorsanız, İstanbul'da yola çıktığınızda yol üzerinde giderken yolun üzerindeki hız sensörleri sayesinde navigasyon cihazlarının size nereden gitmeniz gerektiğini önerebiliyorlar. İşte birinci köprü çok yoğun, birden değil de ikinci köprüden git şeklindeki yönlendirmeleri yapabiliyorlar. Veya yine yol üstündeki tabelalara baktığınızda işte Altunizade yoğun veya işte Levent daha az yoğun şeklinde kırmızı ve yeşil şeklinde yazılarla sizin hangi noktalarda yoğunluk olduğunu söyleyebiliyorlar. Bunun haricinde otobüsler de üzerlerindeki takip sistemleri sayesinde bir otobüsün nerede olduğu, bir sonraki durağa ne kadar sürede gidebileceği gibi bilgileri çok rahatlıkla merkezleriyle paylaşıp merkezlerindeki sistemler sayesinde bunları ya kişilerin cep telefonlarındaki uygulamalara ya da duraklardaki ekranlara bu bilgileri aktararak yolcuların daha doğru bilgilerle bilgilendirilmesi ve ne kadar bekleyeceğini bilmesi sağlanabiliyor. Tabii metro istasyonlarında biraz daha durum kolay çünkü metro önünde bir trafik olmadığı için ne zaman kalkacağı, ne zaman duracağı belli olan cihazlardan. O yüzden onlar için de yine takip sistemleri var. Çünkü sinyalizasyon sistemleri veya yine problem olması halinde müdahale edebilmek için mutlaka ve mutlaka metro sistemlerinde de bu takip sistemlerinden faydalanılabiliyor. O yüzden akıllı şehirler artık günümüzde en çok kullanılan şeylerden biri olmaya başladı.
Akıllı evler dediğimizde de az önce söylediğim gibi işte saat gibi uygulamalardan akıllı prizlere kadar, akıllı fişlere kadar, akıllı ışıklara kadar, akıllı buzdolabına, bulaşık makinesine, çamaşır makinesine kadar, akıllı kahve makinesine kadar birçok farklı cihazın olduğunu görebiliyoruz. Olmayanları da, akıllı olmayanları da siz akıllı fişler alarak çok rahatlıkla akıllı hale getirebiliyorsunuz. Tabii bunun bir üst noktası daha var. Evdeki bu sisteminizi bir otomasyon aracı sayesinde, bunun için open source olan otomasyon araçları da var. Çok rahatlıkla evinizdeki birçok sistemi yönetebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir şey olabilir. Ben evime gelirken işte cep telefonumun Wi-Fi ağına girdiği anda işte ışıkların yanmasını istiyorum gibi temalar oluşturup bunları bu otomasyon sistemi tarafından kullanılmasını sağlayabiliyorsunuz. Mesela başka bir örnek, hava aydınlandığında perdelerin otomatik açılması gibi, perdeleri de tabii otomatik yaptığınızda, motorlu yaptığınızda hava aydınlandığı anda otomatikman perdeleriniz açılabiliyor. Bu tür şeyleri çok rahatlıkla yapmak artık hayal değil. Biraz uğraşmak gerekiyor ama yapabiliyorsunuz. O zaman bu örneklerden sonra nereye gidiyoruz diye sorduğumuzda çok daha fazla sayıda cihazın olduğu, çok daha fazla elektronikleştiğimiz bir dünyaya doğru gidiyoruz. Çünkü bizim için biraz belirlenebilirlik önemli bir mevzu haline geldi. Hesaplanabilirlik önemli bir mevzu haline geldi. Hesaplamada da çoğunlukla sıkıntıya düştüğümüz yer elimizdeki verinin azlığıydı veya dijital olmamasıydı. Son dönemlerde artık çok fazla dijital olmaya başladık. Her şeyimiz internete bir veri olarak kaydedilmeye başladı ve bunlar biriktikçe bu bilgiler üzerinden daha doğru tahminler yapmak, daha doğru analizler yapmak ve daha doğru sonuçlar çıkartmak kolay hale geliyor. O yüzden ileride de zamanla buradaki verinin büyüyeceğini düşünmek çok yanlış olmaz. Daha çok yere sensörler yerleştirilecek, daha çok yere takip sistemleri yerleştirilecek ama bunlar hep hayatımızda bazı şeyleri kolaylaştıracak. Tabii bu başka açıdan bakarsak da bizi çok daha fazla takip ediyorlar noktasına geleceğiz. Doğru geleceğiz ama Bunu belki de biz kendimiz isteyeceğiz. İleride belki de başımıza gelecek olan şey bu. Zaten cep telefonunu üzerimizde taşıyarak, hayatımızın her noktasına cep telefonu taşıyarak zaten kendimizi takip edilebilir hale getirmiş durumdayız. Ama daha da fazlasının olacağını ben zamanla düşünüyorum. Aynı zamanda şu anda bile çok büyük olan bu veri çılgınlığı daha da artacak ve Big Data gerçekten daha da big hale gelecek ve bunun üzerinde analiz yapan yapay zeka uygulamaları ve veri madenciliği sistemleri de yine büyüyecek. Bunlar da IoT'nin daha çok hayatımıza girmesiyle daha da büyük bir yer karşımıza, önümüze çıkartacak diyebiliriz. Tabii 4G teknolojisi önemli teknolojilerden bir tanesiydi. Artık dünyada 5G kullanıma geçti. Türkiye'de hala daha yok ama 5G geldikten sonra, ki şu anda 6G'ler konuşulmaya başlandı ama 5G'nin ülkemize de gelmesiyle beraber çok farklı şekillerde, çok farklı yerlere internetin ulaşabileceğini göreceğiz. Çok daha büyük verilerin transfer edilebileceğini göreceğiz. O yüzden çok farklı bir ufuk 5G ile beraber bizi bekliyor olacak diye düşünebiliriz. Gelecekte karşımıza bunlar çıkacak. Evet, bugün IoT ile alakalı olarak benim anlatacağım şeyler bunlar. IoT çok büyük bir konu. Hani konuştukça konuşabileceğim, hiç durmadan konuşabileceğim konulardan bir tanesi. Çünkü az önce üzerinden basit basit geçtiğim birçok konunun altında dünyalar kadar konuşulabilecek mevzu var. Ancak bunlar tabii ki bir başka bölümün konusu. Bir başka bölümde görüşmek üzere.